Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle biliyorsunuz yemek yiyen bir abimiz var. Bilmeyenler varsa söyleyeyim arkadaşlar, yaşlı bir abimiz. O hep yemek yiyor ve tadına bakıyor. Biz de bugün onun gibi bir şey yapacağız. Nasıl olduğunu göreceksiniz.
Arkadaşlar ve ben de varım. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. En son şu an bir videoma edit yapıyorum. En son çektim. Böyle jel gibi bir şey aldık Rüzgar'la yiyoruz.
Evet arkadaşlar ve benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi bu abimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Şöyle bir jelimiz var arkadaşlar. Şimdi bu abimiz şöyle yapıyor.
abimiz kim?
Ee, bir tane abimiz var, ismini unuttum.
Ben miyim?
Yok hayır ya. Şimdi şöyle getiriyor tamam mı jeli? Ee, yani herhangi bir yemeği.
Bizim gösterebilirsin sen.
Yok.
Tablete düşecek. <laughs> Arkadaşlar rüzgar yiyişini görmek istiyor musunuz?
Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor bu abimiz, alıyor tamam mı? Alıyor geliyor bakın şöyle. Ama ben bunu yemeyeceğim. O yüzden bir dakika arkadaşlar, durun bir dakika, o, o bir durun. Şimdi arkadaşlar ben bunu bölmeliyim parçalara. İnşallah bu kadar.
Benimkini de göster. Benimki ye- ben suda döktüm.
Evet arkadaşlar e, Emrah'ım su da döktü. Şimdi şöyle geliyor. Sizin için yorum like atıp abone olun.
A S M R yapıyoruz.
Evet.
Part iki. Yok, bir. Arkadaşlar Rüzgar'ın midesine bir El Fatiha. Rüzgar. Rüzgar tuvalete uçuyor arkadaşlar kusmak için. Videoyu da burada kapatalım. Kus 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 kus. Iy, ıy.
Ben bunu yemiyorum.
Benim aslan parçalarım ya. Ne güzel canlı
İğrenç. Arkadaşlar benim bir patlama olmuş olabilir ama arkadaşlar abimiz şöyle yemeği alıyor. Hmm, bunu siz de denemelisiniz, denemelisiniz yapıyor arkadaşlar. Ama ben, <coughs> ben bunu direkt şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar ben bir bardak usulü yemeğimi yaptım. Nescafe, Nescafe. Aynen.
Nescafe latte. Arkadaşlar ben bunu direkt şimdi çöpe atacağım.
Arkadaşlar Nescafe. Bakın bakın bak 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 Nescafe. Iy, elim. Aa! Iy, Rüzgar bakmamız lazım arkadaşlar. At, at, şunu at, atsana.
Ay, hep
Birleştiriyoruz bardağın içine. Tabi bardak içinde bardak yaptık. Bakın bardak içinde bardak görebilirsiniz. Ben full dolduracağım. A S M R. Sonra bunları ezeceğiz ve suyunu içeceğiz burada tabakta kalan. Bakın benimkinin suyu burada hazır. Rüzgar da birazcık kendi... Bakın arkadaşlar Rüzgar'ın kusmuğu var burada gözüküyor.
Bunu koyayım mı? Ya.
Tükürmüş oraya. Ben de deneyim.
Ay.
Arkadaşlar A S M R yapıyorum.
Bence bunu direkt buna boşaltalım, gel.
Evet, yoksa terlik yiyeceğim.
Iy.
Hayır bana değil.
Ay! Ne yaptın?
Arkadaşlar ben de sizin için bunu içeceğim. Hazır mısınız? Ama yüzümü gösteremiyorum. Lütfen yüzümü gösterme.
Tamam. Ben bakıyorum arkadaşlar. Bak cidden cidden söyleyeceğim içiyor mu içmiyor mu diye. İçiyor arkadaşlar. Şu anda içiyor. Bakın sesi geliyordur. Iy, arkadaşlar bakın bitti. Bakın sesi gelsin. Iy, arkadaşlar bitti. Nasıl tadı?
Şimdi bu güzel jelimizi alıyoruz. Aa!
Durun bir dakika. Büyük büyük şey.
Bunu yapmasam olmaz. Dur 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 dur. Nescafe üçü bir arada karşınızda. İçinde bardak çıkabilir. Normal bir şey. Çünkü bardakla yapılıyor. Hani Nescafe bardağın içine konulur ya. Biz de bardağı Nescafe'nin içine koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, o zaman bu, bu kadar da ya.
Dur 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 arkadaşlar. Bugün yemekte başka bir şey var.
Evet. Evet.
Benim yemeğim. Arkadaşlar bunu yemeden biz çöpe tıkacağız ve biraz e, banyoya gidip kusacağız. E, biz kusarken siz de like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bunu biz yemek için cidden canımızı verdik sayılır arkadaşlar. Bu jel aslında satılmamalı. Cidden satılmamalı. Çünkü arkadaşlar tadı çok kötü.
Arkadaşlar slime yediğinizi düşünün. Biz ama yine sizin için aldık.
Ee, evet.
Bak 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 şuna bak. Kaşığı çıkarıyorum daha da çıkıyor. Bakın.
Biz terliği arkadaşlar videoyu biz kapatalım. Bay bay. Çünkü terlik geliyor.
Ben de bunları yiyorum hemen.
Evet.